Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlere on aboneye özel video çekeceğimi söylemiştim geçen gün. Şimdi Toolbox'ta size kodlar vereceğim. Kodlar zaten bayağı var. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk kodumuz el kaldırması. Yani şu. Böyle. Ben böyle yapıyorum. Şimdi el kaldırmanın kodunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, el kaldırmasının kodu da bu. Şimdi eşsiz alıp yapabilirsiniz. Baktığın yere T N T. Baktığın yere T N T de şu. Bakın. Eğlenceli aslında. Evet, şimdi baktığın yere T N T'nin kodunu gösterelim. Baktığın yere T N T'nin kodu bu. Kendine şimşek çarptırma. Kendine şimşek çarptırma. Bakın. Bunun kodu da şu. Tek atma komutu. Arkadaşlar bakın şimdi. Tek atıyoruz. Bakın tek attık. Bakın hatta size göstereyim ben. Ender Dragon çağırıp geleyim ben. Arkadaşlar gelin size test edelim. Ender ejderhasını alalım. Bir saniye. Bakın. Oyun çöktü biraz. Hatta full çöktü. Aha. Bakın. Bakın öldürdüm. X P farmı. Hatta Wither da çağıralım. Wither'a tek atabiliriz. Şimdi canlanıyor. Kaçma. Kaçmasa aslında atarız. Çünkü dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz vuruyoruz. Bu çok güçlü. Patlayacak şimdi yani. Arkadaşlar ben hemen hıp, hıp hızlı ışınlanabilirim. Kodum var zaten. Allah. Aşağıya gittik.
Ee, bunun kodunu da şimdi gösterelim tek atmanın. Tek atmanın kodu bu. Şimdi N P C çağırma kodu. N P C çağırma kodu şu. N P C şu mudu? Ha, bakın. Her yere N P C çağırabiliyorsunuz. Güzel. Bunları bir de ayarlayabilirsiniz. Bakın düzenleye basıp. Ben mesela bunun ismini Ezik koyacağım. Evet, Ezik. Tamam. Senin ismin artık Ezik. Bakın arkadaşlar, Ezik. Ben Game Mode'da olduğum için tek atabilirim ama Survivor'da oynuyorsanız çok vurmanız gerek. Yani ölümsüz bunlar. O anlamda. Arkadaşlar şimdi N P C'nin kodunu gösterelim. N P C'nin bu Summon N P C. Sonra Sonic Çember. Bu güzel. Bakın Sonic Çember şu. Arkadaşlar Sonic Çember bu yani dediğim. Güzel kullanılır süs yaparsak. Şimdi bunun kodunu gösterelim. Sonic Çember. Bunun kodu da bu. El indirmesi. Bakın arkadaşlar, ilk başta şunu göstermiştim ya. Yani şöyle. Bakın indiriyoruz, kaldırıyoruz, gidiyoruz. İndirme kaldırma kodu. Arkadaşlar ilk ilkteki kodu var ya, ilk kod budu. Bunun aynısı ama sıfır hali. Bakın göstereyim hatta. Bakın kod bu. El indirmesini. Şimdi baktığın yere örs düşürme. Şunu ben havayı düzelteyim. Tamam, düzeliyor şimdi. Yanacağız şimdi. Heh. Elimizi kaldırıyoruz. Şak şak şak. Şuraya dönelim. Bakın arkadaşlar. İstediğiniz gibi örs düşürebiliyorsunuz. <laughs> Toprak örsü olsa toprak örsü düşüreceğim de. Toprak örsü bulamadım.
<laughs> Koyun üstüne düşüreceğim. Evet arkadaşlar, bunun kodunu da hemen göstereyim ben. Baktığın yere örs düşürme. Sonra da katılma isteği. Bu güzel. Arkadaşlar katılma isteği şu. Bakın. Bobby on beş kırk beş. Bak Bobby on beş kırk beş oyuna katıldı. Oh. Şimdi bunun size kodunu göstereyim. Arkadaşlar. Katılma isteği. Ben burayı bakın şura var ya. Buraya Bobby on beş kırk beş yazdım. O yüzden Bobby on beş kırk beş çıktı. Ben mesela buraya kendi ismimi yazarsam kendi ismim katıldı diyecek. Evet bu yani. Diğer e, diğer kodumuz baktığın yere şimşek çarptırma. Bu güzel. Bakın arkadaşlar. Bakın istediğiniz gibi istediğiniz yere çarptırabiliyorsunuz. Arkadaşlar baktığın yere şimşek de bu. Hemen bunun kodunu gösterelim. Bunun kodu da şu. Ben otuz dokuz yaptım. Yani otuz dokuz dediğim siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. otuz dokuz blok ileriye ben yapıyorum. Şimdi toprak duvar. Toprak duvarı gösterelim hemen. Arkadaşlar şimdi toprak duvarı göstereceğim size. Bakın. Toprak duvarı oluşturabiliyorsunuz. Hemen koduna geçelim. Toprak duvarın kodu bu. Tamam. Uçurma. Şimdi uçur, uçurmanın kodunu gösterelim. Arkadaşlar şimdi uçurma şu. Şak. Bakın uçtu. Şak. Kendinizi de uçurmak istiyorsanız böyle kendinize bakarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi size uçurmanın kodunu gösteriyorum. Uçurmanın kodu bu.
Şimdi Şimşek ulti en güzeli. Hemen şimdi Zoglin çağıralım şöyle. El hareketi yap yap. Tamam. Biraz Zoglin'imiz var. Arkadaşlar biraz oyun çökebilir. Allah, oyun çöktü. Çöktü. Şu an hiçbir şey hareket edemiyor. Aha, sonunda. Baksanıza. Baya güzel bir kod. Tekrar yap. Şu an oyun çöküyor. Şunu da ben bir hepsini öldüreyim. Tamam, şimdi rahatız. Şu havayı düzelt. Gündüz yap, tamam. Şimdi gösterelim Şimşek Ulti'nin kodunu. Şimşek Ulti'nin kodu bu. Şimdi ışınlanma. Bu güzel. Bakın şimdi hop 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 hop. Hatta arkadaşlar bakın. Hani Kevin'in kılıcı, kılıcı var ya. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Gelip böyle bakın uçuyoruz. Hatta Borolo kullanıyordu videolarında. Hop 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 hop. Güzel, beğenirim ben. Şimdi bunun kodunu gösterelim. Işınlanmanın. Kolay zaten. Çok az var. Şimdi Zoglin çağırma. Zoglin çağırmayı hemen gösteririz. Arkadaşlar arkadaşlar Zoglin çağırma da şu. Bakın. Böyle bir sürü Zoglin çağırabiliyorsunuz. Ama oyun bayağı kasıyor. Çünkü çok fazla var. Biz en iyisi buralardan uzaklaşalım. <laughs> Tamam. Yeter bu kadar uzaklık. Şimdi Zoglin çağırmanın kodunu göstereyim. Zoglin çağırma. Arkadaşlar ben buraya Zoglin yazdığım için Zoglin çıkıyor. Yani siz farklı bir varlık çıkartabilirsiniz. Şimdi X B'ye. Bunu hemen şurada gösterebiliriz.
Bakın bir şimdi bakın arkadaşlar kaç tane X P'miz var. Oh oh oh. Ender Dragon'u da kesersek böyle. Baya güzel X P. Kısa günün kârı. Bakın. Çok iyi X P farmı. Oh, al X P'leri al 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 al. Bakın burada bir sürü X P var. Oh oh. on bin tane. Şimdi bunun kodunu gösterelim. X P'nin kodu bu. Sonra yukarı el kaldırma. Bu güzel. Bunu ben kullanmıştım videonun başında. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar ya? Buz girdi. Heh. Şimdi yukarı el kaldırmanın kodunu sonra göstereceğim. Şimdi değil. Bakın. Böyle. Hatta deliyim ben. Bakın deliyim. Ben bir deliyim. Ben bir deliyim. Oh oh. Arkadaşlar şimdi bunun kodunu gösterelim. Yukarı el kaldırmanın kodu bu. Şimdi gündüz yapma, gece yapma. Bakın. Bunu ben hatta şimdi göstereyim size. Şunu indir. Bakın. Şimdi. Bakın arkadaşlar. Yapabiliyorum hemen. Oyunda arkadaşlarınız varsa çok iyi troll yapılabilir. Şimdi bunların kodunu gösterelim. Gündüz yapmanınki time set day. Time set day. Daha doğrusu. Gece gece yapma time set night. Ölümsüzlük. Ölümsüzlüğün kodunu bu. Bakın arkadaşlar size göstereyim ben. Şu an ben bu kadar yükseklikteyim. Ee, şuradan hemen şak. Bakın ölmedik. Saniyeler içerisinde çünkü doluyor. Ama bakın arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Göstereyim ben size hemen onu. Sataşmasana ya. Evet bak şimdi tek yiyecek. Heh.
Çok yükseğe çıkınca ölebiliyorsunuz çünkü neden derseniz saniyeler içerisinde doğamıyor. Çünkü bir anda kalbiniz bitiyor. Bakın şimdi. Bakın öldük. İşte bu sıkıntı. Çok yüksekten yapmamanız gerek. Mesela Creeper patlıyor, canınız gitmiyor. Öyle şeylerde kullanın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yarınki videomu kaçırmayın. Görüşürüz ve bay bay.